Merhaba arkadaşlar, üniversitelerin bahar dönemi ile ilgili açıklamalarını sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlarım bugün 3 üniversiteyi ele alacağız. Bahar dönemi ile ilgili kararlarını verdiler. Yakın bir süreç içerisinde tüm üniversitelerimizin bahar dönemi ile ilgili açıklamalarını yapacaklardır. Yaptıkları anda bizler de kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz. Ayrıca Yükseköğretim Kurumu'nun anketi var arkadaşlar. Bu anketle ilgili video kanalımızda mevcut. Açıklamalara kartlara bırakacağım. Mutlaka sizler de anketi doldurarak görüşlerinizi Yükseköğretim Kurumu'na bildirin. Arkadaşlarım Iğdır Üniversitesi'nin bahar dönemiyle almış olduğu karara baktığımız zaman tamamen uzaktan eğitim yöntemi uygulanacaktır. İkinci olarak Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi'nin duyurusunu ele alacağız. Duyuruya baktığımız zaman sağlığımızı tehdit eden bu salgının seyri sağlıklı öğretim koşullarının sağlanması için henüz istedikleri düzeyde değil. Bu nedenle bahar döneminde öğretim bazı istisnalar hariç tüm fakülte ve meslek yüksek okullarında uzaktan eğitim şeklinde devam edecektir. Tıp fakültesi dönem 4, diş hekimliği dönem 3 öğrencileri uygulama derslerini, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu 2. sınıf 4. dönem derslerinin uygulamaları yüz yüze, uygulamalı dersler dışındaki teorik dersler uzaktan eğitim şeklinde yürütülecektir. Ayrıca Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümü 3. sınıf öğrencilerinin klinik uygulamaları ise hastane ortamında yapılacaktır. Alınan karar bu yönde arkadaşlar. Genel anlamda baktığımız zaman uygulamalı derslerde yüz yüze, teorik derslerde ise uzaktan eğitim yöntemi uygulanmaktadır. Üçüncü olarak İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nün bahar yarıyılında tüm faaliyetlerini uzaktan eğitim yöntemiyle uygulamaya karar verdiğini sizlerle paylaşıyorum. Üniversitelerden duyurular geldikçe kanalımızdan sizlere bilgilendirme yapmaya devam edeceğim. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, ayrıca bizleri Telegram, Facebook ve Instagram gruplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Çünkü oralarda da anlık paylaşımlar yapmaktayız. Abone olmanız, çevrenizde bulunan arkadaşlarınıza kanalımızı önerirseniz daha hızlı bir şekilde büyürüz. Desteklerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.